Teknokulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bir zamanlar bilgisayar pazarının dikkat çekici isimlerinden olan Escort, şimdilerde orta seviyeye yönelik olarak hazırladığı yeni Joye E8 isimli akıllı telefon modeliyle gündemde. Biz de bu telefonu bu videoda inceleyeceğiz. İsterseniz detaylarıyla birlikte incelememize başlayalım. Telefonun tasarım detaylarına değinmeden önce kutu içeriğinden söz etmek istiyorum. Zira birçok kullanıcının hoşuna gidebilecek detaylara yer verilmiş. Birçoğumuz yeni bir akıllı telefon aldığımızda çizilmelere karşı camını koruyucu film kaplatıyor ya da darbelere karşı korumak için bir kılıf alabiliyoruz. Tabii ki bu detaylar ekstra para demek. Escort ise Joye E8'in kutusunda bazı güzel ekstralara yer vermiş. Kutuyu açtığınızda ekran koruyucu film ve bir tane de koruyucu kılıf buluyorsunuz. Bunların yanında bir de USB flash bellek ya da taşınabilir diskinizi telefona bağlayıp içindeki dosyaları kontrol edebileceğiniz bir USB dönüştürücü kabloya sahipsiniz. Joye E8 arka kapağı açılabilen, tek elle kullanıma uygun, plastik malzemenin kullanıldığı bir tasarımla geliyor. 5 inç değerde Full HD ekranı bulunan ürün 8 mm kalınlıkta ve 128 gram ağırlıkta. Telefonun güç tuşu sağ yan tarafta, ses tuşları da sol yan tarafta konumlandırılmış. Bu tuşlar sağ tarafta baş parmağa göre konumlandırılsa çok daha iyi olurdu doğrusu. Öte yandan telefonun ön tarafında en dikkat çeken detay ekranın altında yer verilen Android kısa yol tuşları. Ekranın içine yedirilmemiş olmamaları güzel. Bunun yanında tuşların noktalı tasarımları ve aydınlatması da tasarımlarda ufak detayları seven kullanıcıların dikkatlerinden kaçmayacaktır. Joye E8'in ekran tarafı siyah, batarya yani arka tarafı da beyaz olarak tasarlanmış. Yandan baktığınızda bir karo tasarımı andırıyor. Telefonun arka kısmında 13 megapiksel kamera flash ışığıyla birlikte yer alıyor. Ve yine burada Escort Joye ibarelerini görüyoruz. Alt kısımda yer verilen çeşitli ibareler ise pek hoş olmamış. Beyaz renkteki arka kapağın özellikle kot pantolon cebinde bir süre sonra kir tutabildiğini söyleyebilirim. Bu gibi durumlarda fırsat buldukça nemli bir bezle temizlemeyi ihmal etmeyin. Telefonun sol üst köşesinde arka kapağı açabilmeniz için bir alan var. Tırnağınızı geçirerek hafifçe esnetip açabiliyorsunuz. Kapağı açtığımızda ilk dikkatimizi çeken iki tane mini sim kart girişine yer verilmiş olması. Böylece birden fazla hat kullanan teknoloji severler de mutlu olur. Bu girişlerin yanında bir de hafızayı artırabilmeniz için microSD kart girişine yer verilmiş. Normalde 16 GB'lık bir hafıza miktarı var ve bunun yaklaşık 10 GB'ını kullanabiliyoruz. Çıkarılabilir pil ise 2200 mAh değerinde. Arka tarafta dikkat çeken bir diğer detay ise stereo hoparlörler. Yan yana dizilen hoparlörler üst ve alt kısma konumlandırılsa daha güzel bir ses kalitesi elde edilebilirdi diye düşünüyoruz. Yine de ses kalitesi fena değil.
Joye E8'in 5 inç değerde IPS ekranı Full HD çözünürlük sunuyor. Bu ekranın çerçevelerinin pek ince olmadığını görüyoruz. Öte yandan ekranın görüntü kalitesinin sınıfına göre başarılı olduğunu belirtelim. Oynadığım oyunlarda ve izlediğim videolarda ekranın sunduğu görüntü kalitesinden memnun kaldım. Ara ara dokunuşları geç algılasa da genel olarak cihazın ekranının dokunuşlara verdiği tepkiler de yeterli düzeyde. Ekran üzerinde Corning Gorilla Glass 3 koruma teknolojisinin olduğunu da eklemek istiyorum. Ve ekran tarafında bir de akıllı jestler var. Ayarlar bölümünde akıllı jest başlığına gittiğinizde birçok slot bulunuyor ve bunları kendi isteğinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Buradaki ibareleri aktif ederek ekran kapalı iken örneğin fotoğraf galerinizde tek bir dokunuşla ulaşabilir ya da bir oyunu açabilirsiniz. Joye E8, MediaTek'in 8 çekirdekli 2 GHz değerde işlemcisi, 2 GB RAM, 16 GB dahili depolama ve Mali 450 MP GPU'su ile geliyor. Yaptığımız testlerde Modern Combat 4, Asphalt 8 ve Dead Trigger 2 gibi 3 boyutlu oyunları oynadık. Cihaz uzun süreli oynanışta da fazla ısınmadan bu oyunları rahat bir şekilde çalıştırmayı başardı. AnTuTu'da test ettiğimizde 33.916 puan alan telefon, Geekbench 3 testimizde tek çekirdekte 505, çift çekirdekte de 2438 puan aldı. Orta seviye olarak baktığımızda Joye E8'in performans düzeyi yeterli. Telefon Android KitKat işletim sistemi ile geliyor. Zaten menüler arasında biraz gezindiğinizde arayüzün pek detaylı olmadığını, sade ve basit bir şekilde kullanıcılara sunulduğunu göreceksiniz. Yine de özellikle bildirimler geldikten sonra bildirimler menüsünün açılırken ufak tefek kasmalar yaptığını, telefonu standart haliyle kullandığınızda kilit ekranındayken bildirimler menüsünü açamadığınızı, dolayısıyla buradaki gelişmeleri de hızlıca takip edemediğinizi söylemeliyim. Telefon aldıktan sonra klavyesinden arayüzüne kadar birçok geliştirme yapabilirsiniz. Tabii ki bu sizin kendi tercihinize kalmış. Telefonun ön tarafında selfie öz çekim fotoğraflar için 5 megapiksel, arka tarafında da flash ışığıyla beraber 13 megapiksel değerde kameralar yer alıyor. İki kamerada ışığın yüksek olduğu ortamlarda güzel fotoğraflar çekebiliyor. Ön kamera özellikle selfie açısından birçok kullanıcının hoşuna gidecektir. İsterseniz ön kamerada hareket takibiyle de fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Bunun yanında makyaj modu da bulunuyor. Video tarafında ise ön kamera pek de göze hoş gelmiyor. Zira video kalitesi en yüksek 640x480 çözünürlüğe kadar gidebiliyor. Bu da biraz düşük kalmış diyebiliriz. Gelelim pil performansına. Telefonda çıkarılabilir 2200 mAh pil bulunuyor ve bu pil tam şarj ile size bir günlük kullanım sunuyor. Tabii her telefonda olduğu gibi bu telefonda da video izledikçe ve oyun oynadıkça şarj süresi daha çabuk azalıyor.
Cihazın kayda değer bir pil tasarruf modu bulunmuyor ve bunun için de bir günün üzerinde pil performansı beklememeniz gerekiyor. Birkaç kez karşılaştığım bir durumu da sizle paylaşmak istiyorum. Cihaz %15 şarj seviyesinde indiğinde eğer internetiniz de o esnada açıksa 5 dakika içinde kapanabiliyor ki burada pil konusunda bir tutarsızlık söz konusu. Son sözlere gelecek olursak Escort Joye E8 orta sınıfta 5 inç değerde Full HD IPS ekranı ve tek elle kullanıma uygun tasarımıyla dikkat çekiyor. Kamera performanslarını da yeterli sayabileceğimiz ürün birçok oyunu rahatlıkla oynamanıza imkan sunuyor. Escort Joye E8 yalnızca internetten kendi sitesi üzerinden 799 lira fiyat etiketiyle satılıyor. Firma teknoloji severlerin tercihleri doğrultusunda garanti süresini uzatma ve kapsamını artırma seçeneklerini de sunuyor. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.